Evet arkadaşlar, videom yarıda kesildi, kusura bakmayın, hafızam dolmuş. Ee, aynı şekilde kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. E, bu benim <laughs> ilk yemek videosu çekişim, o yüzden biraz acemi olduğumu kusura bakmayın. Yani yemek konusunda değil, video konusunda. Şöyle aynı şekilde hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Kabaklarımızı soyup hazırladıktan sonra yemeğimizin yapılışına geçeceğiz. Kabakları da yıkayacağım tabii ki. Suya koymayacağım ama yıkayacağım. Size göstermek için bunları ayrı bir şekilde doğruyorum şu anda. Normalde ben patlıcanların içine koyuyorum. Suyla birlikte hiçbir sakıncası yok. Şu şekilde devam ediyoruz. Kabımızı biraz küçük almışız. Evet. Kabağımız da doğrandığına göre artık soğanımızı doğramaya geçeceğiz. Bu şekilde. Şimdi soğanımı alıyorum. Soğanımı da yemeklik olacak şekilde küçük parçalar halinde doğruyorum. Şöyle. Yemeklere lezzetini veren şey soğandır. Bunu da unutmayın. Yani soğan her yemekte muhakkak olan bir şey. Yemeklerin temel şeyi zeytinyağı, soğan, salça. Yani yemeklerin temel şeyi bu üçü. Temel malzemesi. Soğanımı da yine aynı şekilde küçük küçük olacak şekilde küçük parçalar halinde doğruyorum. Şöyle. Yemeklik olacak şekilde küçük küçük doğruyoruz.